Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Clash of Clans oynuyoruz. Bir aydan sonra geri döndüm serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ee, bugün arkadaşlar ne yapacağız? Köy düzenini e, değiştireceğiz. Ve gene her zaman gibi savaş yapacağız. İlk önce savaş yapalım. Ee, saldır diyelim. İlk buna bir bakalım. Bakıyorum sadece. Yenerim ya ben bunu. Biraz yakınlaştıralım. Evet, tamam. Şöyle salalım askerlere. Okçular bunlar. Daha tabi. Ay. Ee, arkadaşlar klan kalesi de olduğu için bence çok çabuk yenebileceğiz. Zaten adamda altın altın kalmadı. Aldık ya. Aldık aldık. Aynen. Güzel de. Aynen. Müthiş de aldık. Muhteşemi de aldık. Oo, bomba varmış. Şurası full bomba zaten. Şurası. Bakın arkadaşlar şimdi patlayacaklar. Bakın. Orada tuzak ya da şey var yani. Aldık, tamam. <clears throat> Bize de bu zaten gerekiyordu. Oo. Dur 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 bir dakika dur. Daha askerler varmış. Mış mış mış. Arkadaşlar bunu da aldık. Bunu zaten aldık. Şunu patlatırlarsa. Hadi. Hadi bir tane daha lan. Bir tane daha sal. Lan sal. Hadi lan. Lan salsana. Bam. Tamam. Tamam aldık. Ee, arkadaşlar bu savaşı da böylelikle kazandık. Ee, şunu bir alsınlar. Sonra köy düzenini gösterip kapatacağım sizlerle birlikte. Bu video da bu kadar kısa olacak ama yani olsun.
Şimdi bakıyoruz. Nasıl bir şey olacak? Mükemmel. Zaten savaşı kazanacaktık. Önemli olan buydu. Arkadaşlar hemen isterseniz e, savaş şeyini düzenleyelim. Bu <laughs> bunu ben kendim yapmıştım böyle. Hepsini kaldır. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Şimdi bunu en ortaya. Bunu buraya. Buraya. <coughs> Pardon. Bunu da şöyle koyalım. Arkadaşlar e, beğenmediyseniz yorumlarda yazın. Yorumlara bakıyorum. Şimdi arkadaşlar bu köy düzünü bitirip videoyu kapatacağız sizlerle birlikte. Hatta şimdi şurayı bir bitireyim. Bakacağım olmuş mu diye. Sıra seç kaldır. Hıh, bu kadar olmuş. Arkadaşlar bilerek oraya öyle yamaçlı koydum. Ee, oraya bomba koyacağım. Bomba değil, bomba. Pardon. Ee, şimdi arkadaşlar tamam yaptık düzenimizi. Daha bitmedi tabii ki de. Hop, bu nereye gitmiş? Arkadaşlar hemen video ne kadar olmuş diye bakayım. Geliyorum. Arkadaşlar geldim. Daha biraz daha zamanımız var. Şimdi havanı buraya koyalım. Ee, büyücü kulesi neredeymiş? Aa, büyücü kulesi yok mu? Büyücü kulesi vardı ya. Ha, burada. Tamam. Arkadaşlar bu videoyu izlerken bazılarınız diyordur ki ulan önündeki şeyi göremiyor diyebilirsiniz. Doğrudur ya. Yani size, size bir şey diyemem. İstediğiniz sizden değil. Ama yani küfür falan da etmeyin. Ben hiçbir zaman küfür etmem yani. Yanlış yaptı diye de. Şimdi e, arkadaşlar bu şu duvarları da kaplayalım hemen. Çünkü Bandicam videosunu kapat, videoyu kapatmasını istemeyiz. Arkadaşlar şunu silelim. Ee, şuraya Şunu da şöyle ee, böyle birleştirelim. Aklımdan atıyorum şu anda arkadaşlar. Ama yani düzgün olsun diye tabii ki de. Şuraya böyle yapacağım. Bunu buraya. Ee, sonra bir şey daha vardı. Ha, şunu arıyordum. Bunu böyle mi koysak? Aynen böyle koyalım bunu da. <clears throat> Ee, daha sonra bu okçu kulesini de, ha dur, pardon bir dakika. Bunu böyle koyacağız. Ha, tamam. Hava savunmasını da arkadaşlar şimdi e, etrafını saracağım. Zaten yani bakacağız. Arkadaşlar bir, birkaç dakikalığına sessiz olabilirim. O yüzden. <coughs> Şimdi şöyle. Ay ya, o tarafa bir gidemedim arkadaş. Heh. Böyle. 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 Tam yapmışız ya. Bunları da böyle. <clears throat> Böyle. Böyle. Ve şöyle yapalım bunu da hadi. Ee, tamam oğlum. Arkadaşlar şu anda e, biz bir yerden geldik. Cumartesi pazar olduğu için e, yorgunum. Biraz halsizim. Ama video olsun diye size çekiyorum videoyu. Ee, şimdi şunu da şuradan kaldıralım. Bunu koyalım. Bunu buraya. Bunu da böyle. Tamam. Şimdi inşaatçı kulübesi. Ay pardon pardon bu değil lan. Bu. İnşaatçı kulübesini buraya koyalım. Yanına bir bomba. Boom diye patlasın hadi. Nerede tuzak? Her zamanki gibi. Buraya da bir yaylı tuzak. Ve hava bombası. <coughs> <clears throat> Ee, şöyle kışla koyalım. Bir kışla daha. Ve bir kışla daha. Aa, beş tane mi? Aa, doğru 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 dur dur dur. Bir kaydır, bir kaydır. Bu zaten dayanmış. Bunu kaldır. Aa. <coughs> Pardon. Oh. Arkadaşlar, dediğim gibi biraz hastayım. O yüzden ee, böyle burayı kapatalım. Ee, arkadaşlar geri döndüm. Bir aksilik çıktı. Arkadaşlar şimdi şöyle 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 yapalım. Arkadaşlar şöyle ve şöyle yapalım. Bunu buraya koyalım. Ee, top boş ver be, patlatırsa patlatır, yapacak bir şey yok. Toplar da dışarıda dursun. Ha dur dur dur. Bunu saklarız, ötekini saklayamayacağız. Aynen. Ee, bunu böyle. Bunu da böyle koyalım ya. Boş ver. Tamam. Kaydet diyelim. Etkin olarak ayarla ve bu da bitti. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Beğenin, yorum yapın, abone olun. Ee, bugünlük bu kadardı. Bir yeni arkadaşımız e, yeni kanal açmış. Onu da linklerde bulabilirsiniz. Linkte aşağıda bulabilirsiniz. Bugünlük de bu kadardı. İyi günler.